Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle başlıktan da görmüş olduğunuz üzere minik bir duyuru yapacağım. Ee, şöyle bir duyuru arkadaşlar bu. Bu arada şu anda Watermelon Way Club'dayız. Çocuklar yüzüyor. Biz de burada oturuyoruz. Ee, duyuru e, çocukların ve Ken'in adı değişti. Yani Ken yerine artık Alex. Ken'in adı artık Alex. Merhaba. Evet. Artık ona Ken değil Alex diyeceksiniz. E, çocukların adı da Tuana'nın adı. Yani Tuana'cığım gel. Tuana senin adı, Tuana'nın adı artık Lady. E, ay. Anne düştüm. Bayılıyorum. Tuana! Hı. Ay ne oldu öyle? Neyse. Tuana'cığım sen simitsiz yüzme tamam mı burada? Tamam anne ne yapayım sen attın beni. Tamam neyse. Ee, Tuan, Tuna'nın adı da artık Leo. Yani Lady ve Leo. Tuana'nın adı artık Lady. Tuna'nın adı da artık e, Leo. Ben kendi adımı değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü değiştirmeyi düşünmüyorum yani. E, değiştirmeyi düşünmüyorum. Yani değiştirmekte belki değiştirebilirim onu bilmiyorum ama değiştirmeyeceğim. Neyse videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.